Cansu? Cansu? Cansu kızım.
Emir.
Neyin var? Ne yapıyorsun burada böyle?
Ne yapıyorum burada? Ne yapıyorum biliyor musun Rıza amca? Bilmiyorsun tabii. Ne onu ne beni. En çok seni uyuttular.
Ne diyorsun kızım sen?
Ne komik değil mi ya? Her şey burnunun dibinde ama sen hala hiçbir şey görmüyorsun.
Ne demeye çalışıyorsun Cansu? Açık açık konuşsana kızım.
Cansu ne oluyor?
İyi uykular Rıza amca. İyi uykular.
Sen iyice manyadın mı ya? Adama neler diyorsun öyle?
Sana ne be?
Ay, bak telefonu da almamış görüyor musun?
Ya arkadaş nasıl uyuyakaldım öyle ya?
Şş, dur oğlum deli dana gibi dönelip durma. Sepet yok servise çıkmış. Tabii biz uyuyup kaldık. Adamcağız da o zavallı haline kalkmış servise gitmiş.
Baba, beni niye uyandırmadın?
Abi bir şey mi oldu?
Yok. Bir şey olduğu yok. E, servise çıkmıştım. E, Mehmet, sen benimle gel, bir karakola görünelim oğlum.
Hadi güle güle.
Feriha. İyi misin? Aşkım. Bir şey söyle.
Gitti değil mi?
Gitti.
Nereye gitti? Ne yapacak? Niye kimse aramıyor? Niye kimse bizi bulmuyor?
Çıkacağız buradan.
Tamam Mehmet tamam. Oğlum bak habersiz bırakma bizi he mi? Ha. Bir de babana mukayyet ol çocuğum. Ha. Ha. Allah'a emanet ol.
Ne olmuş? Ne olmuş Hatice abla?
İşte bunlar yine bu karakola uğrayalım diye gittiler. O pisliğin babası anası da oradaymış. Allah'ım sen yardım et bize ya.
Aa, Hatice abla. Zehra ablanın başına gelen aklıma geliyordu. Böyle elim ayağım titriyor ha. Ana! Yoksa Zehra abla çıkıp gelirse?
Kız öyle deme Gülfidan. Vallahi buna malum oluyor, ne oluyor her telefon edişte. Bize diyor Feriha hasta diyoruz. Çağırın bir konuşayım diyor, bir sesini duyayım diyor, bir nefesini duyayım diyor, bir nefesini.
Ya işte ana yüreği. Ta oralardan hissediyor demek ki. Abla, bu Gülsüm'ün böyle rengi rusvarus olmuş ya. Kurumuş gül yaprağına dönmüş, içi fos almış kızın. Ana, tabii kardeş yarısı etkilendi kızcağız. Anam, anam, anam. Bu Gülsüm çok kötü olmuş ablacığım.
Ay, sizden içi şişti de ondan. Ben bir gideyim bakayım. Gülsüm. Hadi gel senle bir dışarı çıkalım ha. Şöyle kız kıza. Konuşuruz, dertleşiriz. Hadi için açılır.
Beni yalnız bırak.
Niye cevap vermedin? Kim ki?
Okuldan kız arkadaşım merak etmiştir beni.
Hı, tabii.
Bak Gülfidan, hani demin demiştim ya sana, anası içinden hisseder diye. Vallahi benim yüreğim bir acıyor ki, bir sıkılıyor ki bu Gülsüm için, zannedersin böyle diken tarlasına düşmüşüm de batıyor her yanlarıma. Bu yüreğim, kafam ikiye ayrılmış, yarısı Feriha'nın peşine koşuyor, yarısı da Gülsüm'e kahroluyor kardeşim.
Ana, demek tek derdi Feriha değil ha. Vay yavrum.
Değil. Öyle olmuş olsa dayısının yanına durur, destek olur, Mehmet'e destek olur. Benim kızım nasıl abi saksıda çiçek gibi oturuyor. Konuşmaları unutacak yavrum. Ne dertli başım varmış benim, ne, ne dertli başım varmış, ne dertli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.